Herkese merhaba. Bugün size bir ders kitabı konusu gibi değil, sanki bir masal gibi ama aslında kanla, terle, gözyaşıyla yazılmış gerçek bir kahramanlık hikayesi anlatacağım. Bir asır önce bir avuç kadının “Biz de insanız, biz de bu ülkenin eşit yurttaşlarıyız” diye haykırışının hikayesi bu. Çünkü bu hak, soğuk bir yasa maddesinden çok daha fazlası. Bir annenin, bir öğretmenin, bir köylü kadının alın teriyle yazılmış destansı bir hikayedir. Hikayemiz 1910'lu yılların sonunda başlıyor. Birinci Dünya Savaşı bitmiş, Osmanlı İmparatorluğu yıkılmış, yorgun ve yaralı bir millet küllerinden yeni bir devlet kuruyor: Türkiye Cumhuriyeti. Erkekler cephede can verirken kadınlar hem evde hem de cephe gerisinde destan yazıyor. Mermi taşıyorlar, yaralılara hemşirelik yapıyorlar, tarlalarda ekin biçiyorlar, yetim kalan çocuklara hem analık hem babalık yapıyorlar. O günlerin en önemli tanıklarından Halide Edib durumu şöyle özetliyor: “Erkekler öldü, biz kaldık. Vatanı biz kurtardık, şimdi sıra söz hakkımızı almaya geldi.” Takvimler 1923'ü gösteriyor. Cumhuriyet ilan edilmiş ama kadın hala seçemiyor, seçilemiyor. Medeni kanun henüz yok, çok eşlilik hala devam ediyor. Kadınlar mirastan sadece yarım pay alabiliyor ve boşanma hakları neredeyse hiç yok. İşte tam da o yıllarda bir avuç cesur kadın sessizce örgütlenmeye başlıyor. Karşımıza çıkan ilk kahramanımız ise Nezihe Muhiddin. 1923'te daha Cumhuriyet yeni kurulmuşken Kadınlar Halk Fırkası'nı kurmaya cüret ediyor. Ancak devlet yetkilileri daha erken diyerek partiyi kapatıyor. Ama Nezihe Hanım pes eder mi? Asla. Partinin adını Türk Kadınlar Birliği olarak değiştiriyor ve 1924'te büyük bir kampanya başlatıyor. Belediye seçimlerinde oy kullanma hakkı istiyoruz. 1920'lerin ortalarında İstanbul'da, Ankara'da, İzmir'de kadınlar meclise dilekçe üstüne dilekçe yolluyor. Bazı gazeteler onlarla alay ediyor, karikatürler çiziyor. Kadın siyasete karışırsa evde kim çorap yıkayacak diye dalga geçiyorlar. Ama onlar asla vazgeçmiyorlar. Ve yıl 1930, bir gün Gazi Mustafa Kemal, Başbakan İsmet Paşa'ya dönüp soruyor: Kadınlara belediye seçimlerinde oy kullandırabilir miyiz? İsmet Paşa biraz tereddüt ediyor ama Atatürk'ün kararı kesin. Bu millet onları cephede gördü, tarlada gördü, hastanede gördü. Artık seçmenlikten korkacak ne var, diyor. Ve 3 Nisan 1930 Büyük Millet Meclisi'nde heyecanlı bir oylama yapılıyor ve kanun geçiyor. Kadınlar artık belediye seçimlerinde oy kullanabilecek ve belediye meclisine seçilebilecek. O gün Türk Kadınlar Birliği'nin binasında kadınlar sevinçten birbirine sarılıp ağlıyor. Bu kazanılan ilk büyük zafer. Ama hikaye burada bitmiyor. Asıl büyük rüya milletvekili olabilmek.
Geldik 1934 yılına. Atatürk, Ankara'da Romanya Dışişleri Bakanı'yla bir akşam yemeğinde. Konu bir şekilde kadın haklarına geliyor. Romanyalı bakan ülkesiyle övünerek “Bizde kadınlar milletvekili olabiliyor” diyor. Bu söz üzerine Atatürk'ün kaşları çatılıyor. Bardağını masaya biraz sertçe koyarak yanındakilere dönüyor ve o tarihi emri veriyor: “Bu ayıp bir an önce kapatılmalı.” Sadece birkaç hafta sonra 5 Aralık 1934, anayasa değişikliği teklifi meclisin gündeminde. Başbakan İsmet İnönü kürsüye çıkıyor ve o tarihi cümleyi söylüyor: “Kadınlara seçme ve seçilme hakkı tanınmıştır.” Oylama yapılıyor, 317 kabul, sadece 10 çekimser oy. Salonda bir alkış tufanı kopuyor. Ertesi gün gazetelerin manşetleri tarihi yazıyor: Türk kadını dünyada birçok ülkeden önce oy hakkını kazandı. Düşünün, Fransa'da kadınlar bu hakka 1944'te, İsviçre'de ise ancak 1971'de kavuşabildi. Biz ise tam 1934'te başardık. Ve 1935 seçimleri, tam 18 kadın milletvekili meclise giriyor. İçlerinde kimler yok ki? Mehlika Sultan, Nakiye Elgün ve tabii ki Hatı Çırpan, yani namı diğer Satı Kadın. Satı Kadın, Çankırı'nın bir köyünden, başında yemenisi, ayağında çarığıyla Ankara'ya gelen bir Anadolu kadını. Ankara'ya gelirken trende çektirdiği o fotoğraf hala hepimizin yüreğini ısıtır. Atatürk onu mecliste görünce ayağa kalkar ve “Hoş geldin Satı Çavuş” diye selamlar. Çünkü o kadın Kurtuluş Savaşı'nda kağnısıyla cepheye mermi taşımış isimsiz kahramanlardan sadece biridir. Sevgili dostlar, gördüğünüz gibi bu hak bize gökten zembille inmedi. Nezihe Muhiddin'in o inanılmaz inadı, Halide Edip'in güçlü kalemi, Latife Hanım'ın cesareti ve adını bilmediğimiz binlerce köylü kadının “Biz de varız” diye haykırması sayesinde kazanıldı. Ve tabii ki en büyük pay, egemenlik kayıtsız şartsız milletindir derken o milletin yarısı olan kadınları asla unutmayan Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ündür. Bugün burada bu kadar rahat konuşabiliyorsak, yarın kızlarımız istedikleri mesleği seçebiliyorsa, bir kadın bir gün Cumhurbaşkanı adayı olabiliyorsa, işte bunun temelleri 1930'da, 1934'te atıldı. O yüzden bu hikayeyi asla unutmayalım. Her 5 Aralık'ta, her seçimde.